Merhaba sevgili yükselen boğalar, 2023 senesine hoş geldiniz. Bu yılın en önemli özetini ilk cümlemizde sizinle paylaşalım. Biliyorsunuz sizin en önemli özelliğiniz burç olarak ve enerji olarak bolluk, bereket, zerafet, güzellik ve sevgiyle çoğalma özelliğiniz. Çoğaltma ve çoğalma özelliğiniz. Bu senede kendi derin noktalarınızda yaratma, bolluğu, bereketi çoğaltma konusunda potansiyellerinizi daha da açığa çıkarabileceğiniz bir sene olacak. O potansiyellere ulaşmak için alanlar sizin önünüze açılacak. 2023 senesinde çok güzel fırsat dönemleriniz var. Lütfen bunları çok iyi değerlendirin. Tüm insanlığa bolluk bilincini yayma konusunda farkındalık yaşamanızı diliyoruz. Bu sene kendinize bakma senesi sevgili yükselen boğalar. Daha çok neşe, sevgi, eğlence tarafını yaşayabileceğiniz potansiyeller var. Gelelim önemli transitlerdeki etkilerinize. Bunları da sevgili Ceren size aktaracak. Ceren'cim, sözü sana bırakıyorum. Sevgili yükselen boğaları tarih ay olarak neler bekliyor?
Teşekkür ediyorum Tülgüncüm. Evet, 2023 senesine daha çok günlük hayatınıza etki eden iki gezegenin retro hareketiyle başlayacağız. Mars ve Merkür bildiğiniz üzere. 12 Ocak'a kadar Merkür 9. evinizde gerilerken Mars da 18 Ocak'a kadar 2. evinizde gerileyecek. Sizin de seyahat planlarınızı aksatabilir dolayısıyla. Bu dönemde yapmayı düşündüğünüz iş anlaşmalarını, kontratları, ev satın alma, değiştirme konusundaki kararları, imzaları mümkünse üstünden birkaç defa geçerek imzalamanız gerekecek. Para kazanma hırsına bürünebilirsiniz. Bunu kendi başarınızla eşdeğer tutabilirsiniz. Bu da size kayıplar getirebilir. Bu konulara lütfen dikkat etmenizi öneriyoruz. Özellikle bu sene varsa gayrimenkul yatırımlarınızla ilgili kararlarınızı Mayıs sonrasında hızlandırın diyebiliriz. Bu iki hafta kendinize dönerek gerçekten bu hayatta neyi nasıl düşünüyorsunuz? Kendinizi mağdur gördüğünüz alanlar hangileri? Ya da fazla egoya düşüp negatif düşünceleri hangi alanlarda zihninizden geçiriyorsunuz? Bunları tarama zamanı. Bu retro dönemini faydalı geçirebilmeniz için içsel sorgulama moduna girmelisiniz. Bu ilerleyen zamanlarda sizin için çok önemli yapı taşınız olacaktır. Şimdi bu iki hafta kendi düşünce hızınızı ve çeşitliliğinizi akord etmek için mükemmel bir retro hareket yapıyor bu iki gezegen ve Plüto da bu konuda destek veriyor. Kişisel gelişiminizi ve ruhsal dönüşüme katkısını bu dönem dikkate alsanız iyi edersiniz diye bir ufak uyarıda bulunalım. Bu sene sizin için en önemli zaman Mayıs ayında Jüpiter gezegeninin sizin birinci evinizde seyahat etmesi olacaktır.
Jüpiter bolluğu, çoğalmayı, şansı, mucize dediğimiz olayların frekansını barındırır biliyorsunuz. Ve Jüpiter Mayıs ayından sonra yaklaşık bir sene boyunca sizinle, yani şans sizinle birlikte olacak. Bu dönemden sonra biraz rahat nefes alarak 2024'e geçiş yapacaksınız diyebiliriz. Son 1,5 yıldır çok şiddetle yaşadığınız Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü hattı da artık bu sene diğer aksa geçeceği için kadersel değişim yaşadığınız her alanda yükselme, genişleme yaşayacağınız bir dönem olacak. Seyahatler, uzak yerlerde mal mülk edinmek isteyenler için de oldukça bereketli döneme gireceksiniz. 8 Mart Satürn Balık burcuna geçecek ve sizin 10. evinizden 11. evinize geçecek. Son 3 senedir kariyerinizde bazı mücadeleler, kısıtlanmalar, değişimler yaşarken artık 11. evinizde Balık burcunda Neptün ile etkileşim kurmaya başlayacaktır. Sosyal hayatınızda, kendi çevrenizde hayallerinize doğru adım atmanızı sağlayacak gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yaratıcı projeler çok kısa sürede hayata geçecek olanakları ayağınıza getirecektir. Uzun süredir beklediğiniz çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Potansiyelleri çok iyi değerlendirebilirsiniz. Toplumun daha iyi bir yere gitmesi için kitlesel boyutta fikirlerinizi bir şekilde alan yaratacağınız ve uygulayacağınız günleri işaret ediyor. Tıp alanında, hizmet sektöründe bir kuruluşa bağlıysanız çok yeni buluşlara da imza atacak projelerde yer alabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken ise ruhunuza uygun doğru sosyal çevreyi, grupları, dostluk ve arkadaşları seçmeniz olacaktır. Nefsani yönde seçtiğiniz her sosyal çevre sizi sonrasında hüsrana uğratabilir. Aman dikkat diyelim buraya. 23 Mart'ta da Plüto da Kova burcuna geçiş yapıyor. Plüto sizin 10. evinize geçiş yapıyor yani. Haziran'a kadar bu evde kaldıktan sonra yeniden 9. evinize geçecek. Burada sizler çok yeni iş girişimleri, kendi otoriteniz, kendi disiplininizi bulduğunuz toplumda yapılandırmanızı sağlayacaktır. Şimdi gelelim Nisan ayına. 20 Nisan'da Koç burcunda yılın ilk güneş tutulmasını yaşayacağız. Bu tutulma sizin 12. evinizde gerçekleşecek. Spiritüel anlamda kendinizi daha da derinleştireceğiniz bir dönem. Bu tutulma sizin korkularınızdan sıyırarak toplumda yeni kuralları uygulayarak yepyeni sistemler oluşturabileceğiniz bir dönem başlatacaktır. Sonuç hedefli olmak sizi bu sene yorabilir. Karmik çözülmeler yaşayabilirsiniz. Daha önce yaşadığınız karmanın artık sizde etkisinin olmaması için seçimler yapmalısınız.
Yükselen boğalar bu tutulma döneminde sağlıklarına dikkat etmeliler. Hırs, endişe, korku, kaygı üretmemek çok önemlidir. Bu duyguların sonucunda yeme bozuklukları da yaşayabilirsiniz. 5 Mayıs'ta ay tutulması Boğa burcunda sizin 5. evinizde gerçekleşiyor. Bu ay tutulmasında sevdiklerinizle duygusal bağlarınız daha da derinleşecektir. Romantik ilişkiler yaşayabilirsiniz. Sevildiğinizi hissedeceğiniz bir dönem. İlişkileri olanların kendilerini daha da mutlu hissedebileceği etkiler var. Kıskançlık, kapris gibi negatif duyguların sizler için tuzak olacağını unutmamalısınız sevgili yükselen boğalar. İlişkisi olmayanların da duygusal paylaşımlar yaşayabileceği, yeni aşkların doğabileceği bir tutulma etkisi var. Teknoloji alanında ise bir iş ve bir kariyer sahibiyseniz bu alanda sizin fikirleriniz, projeleriniz, takım liderliğiniz, yaratıcılığınız takdir görecektir. Evet, 17 Mayıs'ta Jüpiter sizin birinci evinize geçiş yapıyor ve artık beklediğiniz şans, büyüme, fırsatları, ünlenme, yaptığınız işte bilinir olmanız için birçok olanaklar size kapı açıyor. En şanslı döneminiz başlıyor diyebiliriz. Bu şansı iyi değerlendirmeniz ve Jüpiter'in negatif alanda büyüme yapmaması için bu senenin başından beri gelen gökyüzü olaylarını takip ederek kendinizi bu döneme hazırlamış olmanızı diliyoruz. Konfor alanınızdan çıkmanız gereken zamanlarda stabil kalmamaya çalışmalı, değişime zihinsel anlamda uyum sağlamalısınız. 14 Ekim Güneş tutulması 6. evinizde gerçekleşiyor. Bu tutulma ile birlikte hayatınızın birçok alanında farklı değişimler yaşama etkisi alırsınız. Rutinlerinizin oldukça değişeceği bir tutulma etkisi bu. Ev değiştirme, iş değiştirme, kariyer değiştirme, yeme alışkanlıklarınızı değiştirme, sağlığınız konusunda farklı adımlar atmanız gereken etkiler mevcut gözüküyor. Değişime direnen bir burç olarak bu tutulma sizin için değişime alışma ve değişimin rutininiz olmasıdır. 28 Ekim'de ise yine bir ay tutulması Boğa evinizde, yani birinci evinizde, yükselen burcunuzda. Bu ay tutulması 2022'de atıfta bulunan bir etkide. Yani 2022'de kendinizi düşünmek zorunda kaldığınız fragmanların artık sizin için genel geçer olduğu bir etkisi var. Bundan sonra koruyup kollayacağınız ilk varlık kendiniz olmak isteyeceğiniz, bazen yalnızlık ve melankoliyi de beraberinde getiren bir ay tutulması bu.
Bu tutulmayı daha mutlu, neşe ve bolluk içerisinde geçirmek için 2022 yılından beri neyi değiştirmeniz gerektiğini anlamanız gereken bir süreçtesiniz. Evet sevgili boğalar, tüm dünyanın, anakaranın sizin sevgi, bolluk, refah ve bereket enerjisine, yaratım enerjisine ihtiyacı olduğunu farkında olmalısınız. Tüm hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz fırsatlarla dolu bir 2023 senesi sizi bekliyor. Kendi tekamülünüzde kolaylıkla geçebileceğiniz, sevdiklerinizle mutlu ve huzurlu olacağınız bir 2023 senesi dileriz. Mutlu seneler, sevgiyle kalın.